Devletten 1 milyon TL limitli can suyu kredisi. 12 ay geri ödemesiz faizsiz acil destek kredi müjdesi. Yeni devlet destekli faizsiz kredi müjdesi az önce son dakika açıklandı. İşte başvuru şartları ve detayları. Devletten 1 milyon TL limitli can suyu kredisi. 12 ay geri ödemesiz faizsiz acil destek kredi müjdesi. Piyasada yaşanan ekonomik zorluklar nakit paraya olan ihtiyacı her geçen gün artarken devlet bir kere daha bu noktada devreye girdi. Konu hakkında son dakika açıklaması Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır tarafından yapıldı. Ankara Sanayi Odası, ASO, meclis toplantısına katılımda bulunan Bakan Mehmet Fatih Kacır burada yapmış olduğu son dakika açıklamasında 1 milyon TL limitli yeni faizsiz destek kredisi paketinin müjdesini verdi. 1 milyon TL faizsiz kredi kimlere verilecek, başvuru şartları neler? ASO meclis toplantısına katılan Bakan Kacır burada yapmış olduğu açıklamasında, İstanbul'un Şile ve Ağva, Zonguldak'ın Alaplı ve Ereğli, Batman'ın Merkez, Diyarbakır'ın Bismil ve Bursa'nın Gemlik gibi afetten etkilenen bölgelerimizde hasar gören işletmelerimize destek olacağız. Hasarlarını belgeleyen ve ilgili komisyonlarca kayıt altına alınan KOBİ'ler, bu program kapsamında 1 milyon liraya kadar krediye faizsiz erişecek. İlk 12 ay geri ödemesiz, 24 ay vadeli olarak verilecek bu kredilerin işletmelerimizin bu zor günlerinde yürüttüğü mücadeleye katkı sunacağını ümit ediyoruz. Yaşadığımız afetlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Rabbim ülkemiz ve milletimizi her türlü afetten korusun, diyerek söz konusu paket kapsamında 1 milyon liraya kadar faizsiz kredi verileceğini açıkladı. Söz konusu kredi paketinde başvurular KOSGEB üzerinden kabul edilecek. Kredi paketinde ilk 12 ayı ödemesiz dönemli olmak üzere 24 ay vadeli ödeme imkanı sunulurken kredi üst limiti ise 1 milyon TL olarak uygulanacak. Faizsiz olarak verilecek olan kredide geri ödeme 3 ayda bir yapılacak.